Günaydın arkadaşlar.
Günaydın cümleten herkese.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
İkinci av günü sabahından herkese merhabalar. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ön tarafta iki araç. Haydi bakalım, bismillah dedik. Meraya doğru gidiyoruz.
İkinci av gününden herkese rastgele inşallah. Düştük yollara.
Çekimleri bekleyin.
Evet, sezon açılışı arkadaşlar.
Şey gitti mi?
Vallahi herkes heyecanlı.
Senin boy uzun, benim o valizli şapkı var bir alıver ya.
İşte ben bir pır almayacağım yani.
Rastgele.
Rast gelsin.
Evet, meraya geldik. Hadi bakalım.
Merhabalar. Herkes kınalı avına gider, biz çil avına gidiyoruz. <laughs> Memleketimizde olmadığı için maalesef.
Bayağı bir kilometre yapıyoruz.
Bakalım bugün yağışlı bir gün.
İnşallah dünden daha iyi olacak.
Hayırlısıyla diye umuyoruz. <laughs>
Yerler ıslak, yağmur yağmış.
Oh.
Evet, hadi bakalım rastgele.
Herkes rastgele arkadaşlar.
Birini aldım. Birini aldım. Nereye gidiyorlar? Aport. Aldı gel kızım. Asya gel. Asya. İsmet.
Gel gel önümüzü çok gitti gel.
Çil canım bunlar dedik ya sana çil diye.
Abi düşür bunu. Gel gel gel. Gel sen. Gel gel.
Çil mi Sedat seninkine?
Güney dostum güney.
Parçaladılar mı?
Önümüzü çok gitti etekli.
Toplanmıyor mu lan?
Etek nereye?
Size doğru çiller de geldi o zaman. Ee, nasıl yapalım?
Abi bana kalırsa tüm ekip böyle etekli tutturalım. Gelin bu yanına ya.
Abim yukarıda ne işin var gözünü seveyim.
Abi İsmet'le benim aram komple açık kaldı bak. Gılavla hep oradan kalktı aramızdan.
Burada on beş kadar çil vardı. Hepsi Sedatgil'e doğru
Aşağı işte.
on beş tane yok.
aşağı indi.
Yok yok.
yedi sekiz tane.
Şuraya şuraya. Şuraya daban indi abi.
Dereye indi boğazda.
Şuraya boğazda.
Öyle mi?
Abi aşağıdayım ben.
Hı. Dereye indi.
Hay yavrum ha.
Öndesiniz siz.
Hani Sedat'ı görmüyorum ben.
Sedat da şurada.
Neredesiniz abi? Çok öndesiniz siz bizden.
Hüdayi abi. Altımızdaki dere var ya, bir alayçı oraya kondu şu anda.
On kadar var.
Şşt, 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 şşt. Gel gel gel.
Abi ağır gidin bakın bak. İsmet'le benim aram komple kaldı.
Süleyman abi. Hasan Işık, Hüseyin. Aşağılayın bakayım be.
Adem de bana şurayı gösteriyor amına koyayım.
Ben çaldım ya, bu çalıyı
<laughs>
Ben şöyle dedi öyle diyorsun sen.
görmüyor musun? Ya o değil. O çalıyı görmüyor musun? Bu çalı diyor bak, çalıları görüyorum ben.
Bak öyle diyorsun öyle.
Ben çalı değil, ben sana bakmadım hiç ha.
Üç kaç ya. Kendi aç. Vurdum tabi onu ben vurdum, amına ben vurdum da ya.
Dur dur Sedat bir şey diyor.
Siktir lan.
Adem.
Abi ben geri izleyeyim lan üç yüz metre.
Benim çilimi ver.
Abi gittikleri izden geri gelsin ya komple, ben burada bekliyorum.
Hakkımı çil boz.
Ne dedi la bu?
Biz de la git.
Bu kimin lan? Hasan için mi bu?
Kim o Sünepe?
Hasan.
Stella'ya bir şey koklat yazık. Çocuk bir sevinsin la.
Şu aşağıdakine bakmayacağız mı?
Bir ekip ne çıkarmıyoruz ki?
Aşağı indi o çile.
Geliyorlar herhalde. Bekliyorlar.
Ha.
Git la sahibin içirsin. Asya.
Abi tekleme kalkıyor bak lan bizden galiba. Hadi aşağı sallanın.
Asya. Asya. Asya nerede lan? Asya.
Ayakları göğü geldi tavşanın bey.
Tavşan vuruyor bir akıllı ya. Keklik vurup başla.
Ya sen
Oğlum burada tavşan selam sıkılır akıllı.
Sedat çekim yapıyor mu la bari?
Sedat orayı bir yere bırak abim. Dönüşte buradan geleceğiz yine.
bak bir Sedat şu aşağıda bana gel.
Mert yukarıki.
Tamam. Sedat dedim.
Çilleri var ya. Hepsini yürürken gördüm.
Mert önümüzde kilo var abi derenin içinde.
Çilerim.
sekiz on kadar.
Sedat erkekten inersen çillerin tepesine çıkacaksın. Direkt dereye inersen.
Dur. Ben sana şimdi güzelce içireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur kızım. Ben sana şöyle.
Asya.
Hı.
Vallahi yanlış görmediysem o derenin içinde, önlerinde. Yani salmadıysa.
Oraya geçmemiştir zaten ya.
Yani geçmediyse önlerinde. Geçtiyse bilmiyorum.
Çok yakın gidiyorlar çünkü dostum. Baksana şuradan kalktılar.
Yakın gidiyor tabii canım.
elli metre geldi buraya.
Gidiyorlar zaten.
Yine öyle gideceğiz herhalde biz bu yanına, anlayamadım ben bu işi.
Ya aşağıya doğru gitti Hüdayi bana.
Tamam.
Ama ekibin yanına gidecek abi sen aşağıya.
Tamam.
Sedat şey edecektir, seni vurdurtacaktır.
Siz bu ara gelmedi.
Tavşan gidiyor karşıda. Biz gene böyle mi gidiyoruz?
Etekten devam abi.
Nasıl? Geriye ha?
Tabii tabii. Yo yo.
Şeyin içindelermiş. Şurada çökekte.
E orada ben vurdum yer orada işte, ben dedim ya oğlum tarlanın oraya bakın diye.
Ş- şöyle ağaçlıklar var. Köpekler girdiler oraya. Hepsi birden yavaşça çıktı. Örelliyorlar böyle. Yavaş yavaş. Hepsini yerde gördüm.
Çil değil mi?
Çil çil. Adem birden düşürdü.
Sen?
Düşü düşüremedik bir şey. Aynı anda attık.
Onlar.
Killer gitti önümüze.
Ege, Ege hadi Ege.
Ha. Şu mu? Gelen mi? Şu gelen mi? Bak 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 geldiler önümüze.
Aynen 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 çil.
Çekim yapalım gel.
Hayır hayır şeyimiz yok.
Abi engillere iyi bak vardır da.
Ha İsmet İl gelmiş. Onlar ben aşağı gittiler zannediyorum lan.
İki üç tane kondu önümüze biraderim. Kim var önünde? Adem var. Süleyman abi çekiyor oraya. Süleyman abi nerede? Çağırın Süleyman abi. Süleyman abi aşağı gitti abi. Kimin yanına gitti oraya.
Ben size gösterivereyim. İsmet sen atış yapacaksan dostum Adem'in biraz altına doğru git.
Süleyman abi yakınsa çağırın lan. Uzakta abi. E, öbür kim yanına gitti dedim ya.
Adem senin altındaki kırmızılıklar var ya, kırmızılıkları indiler.
İsmet. Yukarıdan gel. İsmet sen geç önüne. Video çekin.
E, o zaman benim gitmem lazım.
Adem sen bu tarafa gel o zaman. Bugün ferma bekleme. Yarın fermalar. Melo koku yapıyorsun dertanın şöyle girdi.
Adem sessiz ol.
En güzel çekildi bu yüzden. Tamam olsun.
İsmet şu aşağıya doğru geldi de Şile'ye bakalım o Şile'ye.
Cengiz abi yukarıdan git. Git aynadan git.
Abi hangisi ikisi ne kadar yanıklı öyle.
Stella'yı kokuyor sokun bak. Stella'ya gelin.
Ferma. İsmet Ferma.
Kınalı kınalı. Tamam burada. Gel kızım buraya. Gel Şila gel. Şila gel. Gel. Gel getir raport. Gel getir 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 getir. Aferin. Kınalıymış ya. Getir raport. Aferin kızıma be. Bravo. Oh. Ferma.
Abi Leon, Leon yine.
Geliyor. Oo bravo. Maya aldı bir tane çil. Bir tane de Şila'dan geliyor. Bravo. Getir kızım. Getirdi. O. Çil avına devam.
Mayanın ağzında maya tuttu. Maya tuttu.
Ferma. Aferin Şila. Aferin Şila. Ferma. Aferin Şila. Aferin Şila. Getir getir getir. Hadi hadi kızım gel. Aferin sana be. Bravo, çok iyi fermaydı be. Bırak. Aa, kınalı. Horoz. Bravo be Şila be. Şila'nın fermasında. Çok güzel.
Göremedim ben. Burada bir dakika.
Şila'nın önünden fırladı. Rastgele. Evet bir kaldır bakalım. Mert'im. Bir görelim.
Evet abi büyü bozuldu.
Bravo. Ama tavşan önce devrildi, sonra tüfek sıkıldı. Bu işte bir terslik var abi.
Rastgele herkese.
Doğa harikası. Meyveler.
Kızılcıklar oldu mu?
Kızılcıklar oldu mu?
Aynen abi.
Haydi Şila burada. Tek. Haydi Şila burada. Aferin Şila. Bravo. Bravo. Rastgele Süleyman abi. Al al. Al. Al al. Sen onu al. Bırakır o. Şşt, Şila bırak.
Keklik la.
Bırak.
Bak yol var bak aşağıya doğru. Sedat yanındaki İsmet senin.
Mert.
Ne yapıyor şimdi? Bir tane bir kişi hafiften bir özetleyelim. Kalkan yuvarladık.
Aferin. Önce bir kamerayı alalım.
Sedat.
Sedat nerede?
Hadi lan.
Sedat.
Evet. Öğleye kadar.
Şapkayı iyi geldi.
Fotoğraf değil, video çekiyor.
Şöyle çillerimizi alalım. Çil kotamız da olmuştur.
Evet. Evet. Limitler dahilinde.
Limitleri
İlk seans mı?
Evet.
Yok yani şeyde Kınalı bakacağız ortam.
Öğleden sonra Kınalı'ya devam.
Kınalı nereye geçeceğiz. Çok güzel bir av oldu arkadaşlar. Herkese rastgele.
Folyoda keklik var.
Tereyağlı.
Aynen.
Hadi herkese rastgele.
Keklikleri temizliyoruz.
Üteledik. İçlerini temizleyip, folyolayıp tereyağında o köze bırakacağız inşallah. Evet, çil. Çayır otu gibi yemiş.
Evet. Keklik yeşil yemeye başlamış arkadaşlar.
Yeşil yemiş ya.
Çayır çayır abi.
Çayır çayır. Aynen çayır yemiş.
Benim iki lira kaldı abi.
Valla. Keklik folyo.
Bak zeytin var.
Tereyağlı.
Köpek bulmadı mı?
Oo süper.
Zeytin yen.
Adem. Abi nereye gittiğini görmedim.
Adem o köpek iyi değil herhalde abi. Ben atıveren onu giderken.
İyi değil abi.
Kuş değil mi?
Merhabalar abiciğim. Folyoda çil kekliğimiz gayet güzel, başarılı olmuş yani. Ellerinize sağlık. Devamını dileriz.
Tamam derhal. Evet.
Vallahi ilk defa böyle folyoda bir çil yedik ilk defa. Çok süper ya. Elinize emeğinize sağlık.
Ekmeği döşedin öyle.
Vallahi döşedim, bir çıkla yedim. Şey demedim, bir de ekmeğiyle deneyeyim dedim ya. Güzelmiş gerçekten.
Evet, afiyet olsun herkese.
Süleyman abim vallahi tezecik tezecik götürüyor.
Aynen abi. Gel beraber olsun bak çilkeklik. Folyoda Arif'im. Çok lezzetli olmuş. Elinizi kolunuzu sağlık. Rastgele.
Sıcak mı?
Emeğimiz sağlık sıcak.
Daha burada ne var ya?
Yaradanım benim.
Tavşan şiş.
Ha, burada tavşan şiş var abi. Şöyle bakabilirsin. Eskilerin, eski avcıların dediği gibi eve iş gitmez diyorlar ya. Eve et gitmez dedi abi. Burada şimdi.
Kara çaydanlıkla hemen burada.
Tabii onlar hazır abi bak. Bunlar demli.
Demledin öyle mi?
Tabii abi hazır, hemen içiyoruz. Ama ekmeğimizi bir tereyağla şöyle süreceğiz abi. Hakiki var.
Yok yok maşallah.
Her şey var abi.
Tereyağı.
İşte abi gel.
Nasıl süreceksin? Bir bakayım bakayım tereyağını.
Gel abi. Gel abi bak.
Beni, beni de yapıyor bir tane.
Tamam hemen abi bunu sana bak şöyle abi hakiki Trabzon'dan geldi bu ya. Onu diyen de.
Geçen fuarda aldıydın değil mi yine?
Ha, fuardan lan baldı var. Onu çıkarmamışlar o sabah kahvesi. Buyur abi bak. Bak.
Ben nasıl bir deneyeyim mi yiyeyim mi?
Bir tane bir öyle suyunu akıtılak bir bakayım.
Hele.
Bak.
Çöp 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 de.
Gördün mü abi? Doğal.
Ne olmak lan?
Zeytini var abi, buyur.
Zeytin var.
Şey, soğanla domates var birer dilim.
Ha.
Şeyse bunlar da ye.